Adım Suat Kavas. Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu öğretim görevlisiyim, inşaat mühendisiyim. iki bin on bir yılından itibaren Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu'nda görev yapmaya devam ediyorum. Bölümümüzde e, e, inşaat alanıyla alakalı olmak üzere e, özel firmalarda, mühendislik mimarlık bürolarında, e, laboratuvar ortamlarında veya devlet kurumlarında, karayolları, devlet su işleri, belediyeler gibi e, kamu kurumlarında görev yapabilmektedirler. Bunlar inşaat mühendisliği ile e, ara eleman olarak e, görev yapmakta. İnşaat mühendisliğine ulaşabilmek için bir e, basamak seviyesi oluşturuyorlar. E, genel olarak da öğrencilerimizin birçoğu burada iki yıllık eğitimini başarılı bir şekilde tamamladıktan sonra D G S sınavlarıyla e, eğitimlerine mimarlık ya da inşaat mühendisliği bölümlerine e, devam ederek dört yıllık fakülte mezunu olarak mezun olan öğrencilerimiz bulunmakta. Eğitim öğretimimizi Meslek Yüksekokulu'nun dört katlı binasının ortadaki iki katında ağırlıklı olarak uygun sınıflarda yapmaktayız. Onun haricinde inşaat laboratuvarında uygulamalı derslerimiz olmakta. Yine bilgisayarla ilgili çalışmalar ihtiyaç olması durumunda Meslek Yüksekokulu'nun dördüncü kattaki bilgisayar laboratuvarında yapmıyor, yapmak çalışmasındayız. Ayrıca sınavlar için de yine binanın en alt katındaki büyük sınıfları sınav salonu olarak kullanıyoruz. Programımızda dört adet, yani iki adet inşaat mühendisi, iki adet mimar, bir adet de ortak zorunlu dersler için toplamda beş adet öğretim görevlisi bulunmakta. Her yıl D G S ile birçok öğrencimiz mühendislik alanında, yani inşaat mühendisliği alanında veya mimarlık alanında eğitimlerine devam etme imkanları var. Onun haricinde inşaat bölümü olarak Türkiye çapında en fazla iş bulma olanakları olan programlardan bir tanesi. Yine öğrencilere her şehirde ailesinin yanında dahi okuyabilme imkanı tanıyor bu program. Ve de e, uluslararası tanınabilirliği olan bir program, inşaat programı. Bunların neticesinde ben e, öğrencileri, Türkiye çapındaki bütün öğrencileri inşaat teknikeri olmaya davet ediyorum.